Bir fuck der misin ya?
Hayır demem.
Hadi Hande ya.
Hadi.
Hande benimle evlen diyen biri var. <laughs>
Aşk yok, aramızda bir şey yok. İşimizi yapıyoruz.
Hı hı.
Olsa bilirsiniz.
Sevgili misiniz? <laughs> Hande seni çok seviyorum yazan biri var.
Konuştuk.
<laughs> Aşk yok. Are you single? Hangimiz single ya?
Bir dakika Neslihan'a sormuş.
Emin bir saniye.
Bak sana oyuncak buldum.
Vıy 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 vıy. E, meyve ile sebzeyi karıştırmamak gerek. Geldi.
Yok. O kadar çok çikolata yiyip.
Hande çok çikolata yiyor.
Ne ara bana döndü.
Hayırlı olsun, nişanlandınız.
Yani dizide. Dizide değil mi? <laughs> Doğum lekeniz var mı?
Kerem.
Senin var mı?
Kerem.
Çay merak ettim şu an, var mı? Hayır.
Neden?
Yani keşke Hande kadar güzel olabilseydim ama.
Neden?
Ve keşke Hande gibi bacaklarım olsaydı.
Hande Kerem'i kıskanıyor musun diyor ama.
Ha. Bye. Bye.
Burnuma niye sokuyorsun?
Bye. Elini tükürebilir misin? Şimdi.
Kirazdan bahsediyor.
Evet, toparlayın. Kiraz bizim çocuğumuz değil mi? Yani dizideki çocuğumuz değil mi?
Ee, evet. Arkadaşlar olduğunda zaten bir şey olursa öğrenirsiniz yani.
O da böyle dedi olunca.
Birbirinize gıcık olduğunuz oluyor mu?
Arkadaşlar baktığınız farkında mısınız?
Ne?
Bu oyunculuk arkadaşlar. Evet. Öpüşme sahnesi, yani dizi içeriğinden bahsediyoruz.
Sahnesi, evet, sahnesi. Dizi için evet evet bir, bir sahne oldu.
Evet. Yani işimiz gereği bunu yaptığımızı anlıyorsunuz.
Anlıyor.
Tamamdır.
Efekan mı yazmış ya? Seni yerim, seni çok özledim.
Okey. Neyse. Sağ ol Efe. Eğer ülkenizi seviyorsanız, ki ben seviyorum.
Sadece ülkenizi, kendinizi...
Şey, Hande hem çok sevdiğim ve yakın bir arkadaşım oldu, hem de yani e,
Suçlu.
ne suçlusu ya?
Suçlusun.
Ne suçlusu ya?
Suçlusun. Suçlusun.
Değilim. Cool bir hareket görmeye çalışıyorum.
Partnerlik çizgilerini aştın.
Derim provadayken ben sette bekliyorum. Ki bunu hiç duymazsınız. Um, neyse, dün akşam da setteydim işim yokken.
Yani... Evet, bunun üstüne gitmeyeceğim.
Um, İskender mi yiyoruz hala?
Buradan sonrası beni ilgilendirmez.
<laughs> Hande.